Şu an elimde iPhone 17 Pro var ve iPhone 17 Pro'nun şu yukarısında ProRes HDR kayıt için 4 saat 13 dakika kayıt süresi görüyorsunuz. Bunu sağlayan şey de Kioxia'nın Exceria Plus Portable SSD'si. Şu küçücük alüminyum kasalı SSD gerçekten iPhone'da profesyonel video çekmek için inanılmaz bir nimet. Özellikle de kasasının sağlamlığı ve soğutmaya katkısı şu alüminyum bloğun uzun süre boyunca kesintisiz kayıt yapmasına imkan sağlıyor. Pürüzsüz ve yuvarlak hatlara sahip bu alüminyum gövde estetik ve dayanıklılık için gayet güzel. 105 mm'ye, 45 mm'ye, 14.7 mm, yani her yere sığdırmak mümkün. Beraberinde gelen kablonun uzunluğu da gayet güzel. Şimdi ısı dağıtımında da bu alüminyumun rol oynaması önemli. Çünkü bu tarz küçük SSD'lerde çok uzun saatler boyunca video kayıt yaptığınız zaman bütün bunların hepsi ısınıyor arkadaşlar. İçerisinde kullanılan teknoloji de çok önemli. BiCS FLASH diye bir tabir var 3D NAND'da. Bu nedir? Cihazın performansını, güvenilirliğini özellikle arttıran bir teknolojidir. BiCS üretim maliyetini düşürüyor 3D NAND'da ve Bit Cost Scalable'ın kısaltılması. Ölçeklendirilebilir bit maliyeti. Bu 1050 MB okuma, 1000 MB yazma, USB 3.2 Gen2 desteği ve UASP protokolüne sahip. Bu da 4K videolar, yüksek çözünürlüklü fotoğraflar ve özellikle medya işiyle işi olanlar için çok önemli. Bazılarınız hatırlayacaktır, Technopat'ta daha önce buna aslında yer vermiştik. Ancak Kioxia sağ olsun piyasaya ihtiyacı olan zamanda tekrar son kullanıcılara ürün sağladı arkadaşlar. Yani bu tarz SSD'lerin tam yokluğunun yaşandığı bir dönemde kurumsal hayatta bütün üretilen belleklere çok yüksek talep varken bile son kullanıcıların tüketici elektroniği alanında alıp kullanabileceği ürünleri sağladı. Tabi bazı kullanıcılar Kioxia ismini bilmiyor olabilirler. Çok eski SSD takipçisi olduğunuz halde bilmiyorsanız söyleyeyim. Aslında Kioxia Toshiba arkadaşlar. Toshiba'nın depolama birimi yenilenip ismini değiştirdi ve diğer bölümlerden ayrılarak Kioxia ismini aldı. Yani yıllardır SSD'de ve sabit disklerde tanıdığınız Toshiba markası artık Kioxia. Bu uzun zamandır böyle, fakat Technopat izleyicilerinde gördüğüm bir trend var. Birkaç yıl boyunca bizi izlememiş olabilirsiniz. 3-4 yıl aradan sonra tekrar ekran karşısına geçtiyseniz, tekrar bir sistem ya da parça alacaksanız güncel gelişmeleri de sizinle paylaşayım istedim. Şimdi bu tarz SSD'lerde neler önemli? Bunlara gelelim. Taşınabilir bir depolama cihazı için dayanıklılık önemli. Bunda da MIL STD 810H 516-8 prosedür IV standartlarına, yani düşürme testi diyebileceğimiz senaryoya uygun bir şekilde test edilmiş ve başarılı olmuş. Atıyorsunuz çat çut dan dun şeklinde, sonra takıyorsunuz, çalışıyor. Tabii çalışıyor mu diyeceksiniz. Hemen alıyorum, taze taze takıyorum. İnşallah çalışıyordur. Yoksa çok kısa bir video olacak.
Çalışıyor tabii ki. Video kısmında şöyle anlıyoruz. Log'a alıyorum bu iPhone Pro'yu. Log'a alınca kaydetmek için SSD zorunluluğu var. Böylece bunun gerçekten buraya kaydettiğini anlayabiliyoruz. O video kaydı başarısız. Harici saklama alanına şu an kaydedilemiyor. Lütfen yeniden deneyin. Hata aldık. Ha, kablo çıkık. Dur. Bir daha deniyorum. Bir daha deniyorum. İlk hatamızı aldık. Hadi bakalım. Oh, kaydetti. Kablo temassızlık yapmış. Bir an dedim arkadaşlar bu olmadı gerçekten. Hayır, bir de SSD'de bozulsa şaşırırım. Işığı yandı mı diye Alperen söyledi sağ olsun. Işığı yanmadan, kablo bağlanmadan hemen kayıtta olmanın heyecanıyla denemişim. Bu test kendi başına bir anlam ifade etmiyor. Onu da hepimiz biliyoruz. Yani alabilir, yere atabilir, halıya atabilirsiniz ama videoda izlenmeyi, retention arttırdığı için genellikle yapılıyor arkadaşlar. Bu da bilmeniz gereken şeylerden bir tanesi. Düşme testleri daha profesyonel olarak özellikle titreşim testleri de uzun vade yapıldığı zaman ama anlam ifade ediyor. Bizi esas ilgilendiren diğer konu SSD Utility yazılımı. Şifre koruması ekleyip bunda verilerinizi güvence altına alabiliyorsunuz. Derseniz ki ben çantamda taşırken düşürebilirim, çok küçük. Bir, düşürmeyin. 2 TB SSD ucuz bir şey değil. Yani ikincisi, ne olur ne olmaz diye verileri şifreleyip güvence altına alabilirsiniz. Eski cihazlarla da yeni cihazlarla da uyumlu çalışıyor. Tip A'dan tip C'ye, tip C'den tip C'ye iki tane kablo çıkıyor. Windows, macOS, iPadOS, Android, PS4, PS4 Pro, PlayStation 5, Xbox Series X, S gibi platformlarda tak çalıştırır şekilde çalışıyor. Bunun 500 GB, 1 TB ve 2 TB kapasitesi var. İdeal koşullarda stoklarda hangisini bulacağınız duruma göre değişiyor. Çantada, uçakta, dünyanın neresine giderseniz gidin taşıyabileceğiniz hafiflikte çok güzel bir SSD. Dediğim düzgün yapılan testler Military Standard 810H almasını sağlayan çalışma sıcaklığını 0-45 derece arasında ve depolama sıcaklığını -40-85 derece arasında tutan testler arkadaşlar. Titreşim dayanımı 3.10 GRMS Root Mean Square Acceleration, yani bu kök ham kare hızlanma şeklinde Türkçesini artık tarzanca çevireceğim bir tamamen teknik tabir. 2 ila 500 Hz 30 dakika eksen başına olacak şekilde 3 eksenli bir titreşim testi. Yolda titreşimden bilgisayarlar, cihazlar bozulabiliyor arkadaşlar. Yurt dışına taşınan bir arkadaşım bilgisayarını uçakta yukarıda beraberinde götürdüğü halde indirdiği zaman boot etmemişti. Bu tür şeyler olabiliyor. Panik yapmayın bu arada. Çeşitli çözümleri var. Çalıştırabiliyorsunuz ama SSD'de genel olarak böyle bir dayanıklılık testi yapılmış. Zaten mekanik disklerde bunlar çok sorundu. SSD'lerde aslında bir problem olmaması gerekiyor. Katı hal disk olduğu için elektrik voltaj ile okunuyor, yazılıyor. Hareketli bir parça yok. Ama yine de SSD'nin kasası içerisinde oynaması gibi ihtimallere karşı da test edildiğini böylece doğrulayabiliyoruz. Yani sağlamlık testleri gerçekten güzel şekilde yapılmış arkadaşlar. Bu tarz güvenilirlik arayanlara hitap ettiğini de ek olarak belirtelim. Okuma yazma hızlarının da yeni nesil PCI Gen 5'ler gibi 14.000'leri 7.000'leri zorlamasına gerek yok. Kullanım amacına çok uygun olmuş. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Peki bununla başka neler yapabiliriz? Ya arkadaşlar, bu iPhone'la kayıtlı olduğu gibi dediğim gibi şu alüminyum gövdenin dışına ben aslında bu videoda bir tane MagSafe adaptörü arkaya yapıştıracaktım. Kenarları boşta da kalsa. Ne yazık ki koyduğum yeri bulamadım. Benim aldığım birkaç tane aksesuarın içinden MagSafe mıknatıs çıkmıştı. O MagSafe mıknatısını yapıştırdıktan sonra bu şekilde yapıştırıp yanında kullanmayı düşünüyordum. Ancak şu kablosu, kutudan çıkan kablosu şöyle yamuk taktığınız zaman ideal uzunlukta geliyor. Buna daha kısa bir kablo adaptör kullanmayı düşünüyorum özellikle. Bunu beraberinde kullanmak için. Bunun için tabii ki özel ürünler de olduğunu biliyorum. Ancak elimde şu an bu 2 TB SSD'yi nasıl en ideal kullanırım diye bir aksesuarlamayı düşündüm. Sadece tabii ki telefonda kullanılmayacak. Bizim yaptığımız testlerde bilgisayarda uzun uzadıya okuma yazma testleri var. CrystalDiskMark testinde 1018 MB okuma, 1006 MB yazma, 87 GB Path of Exile 2 oyunun M2 SSD'den taşınması 9 dakika 6 saniye sürüyor. Bu noktada niye Gen 4, Gen 5 alayım dendiğini anlamaya başlıyorsunuz. Gen 4'lerde, Gen 5'lerde bunu 1 dakikada tamamlamanız mümkün oluyor arkadaşlar. Ama burada 9 dakika sürüyor. Eski mekanik disklerde saatler sürecekti tabii ki. Aynı dosyayı kendi içinde kopyaladığınızda da 9 dakika 18 saniye sürüyor. Dosya türü ve miktarı az ancak boyutu yüksek senaryoda 69,5 GB'lık video klasörünü 3 dakika 33 saniyede aktarıyor. Özetle arkadaşlar, basit görünen güzel bir ürün ve Kioxia'nın son kullanıcı elektroniği alanında ihtiyaçlara cevap veren, devam eden, stoğu tazelenen taşınabilir SSD'si gayet tatlı bir ürün olduğu için indirimde bulursanız kaçırmayın. İndirimde bulmazsanız da bence alıp kullanabilirsiniz. Özellikle güncel taşınabilir SSD soranlar için stoğu olan, daha önce de test ettiğimiz, aradan geçen uzun kullanımda da kalitesini kanıtlayan ve farklı kullanımlarda işimize çok yarayan bir SSD. Bunu daha önce görmediyseniz mutlaka bir bakın arkadaşlar. Takip listesine ekleyin. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.